Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 23.000 TL'lik bir kasayla sizlerle birlikteyim canlar. 16.000'lik bir alımla başlıyorum. Bu sırada videoları izlemekten keyif alıyorsanız canlar videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Efendim şimdiden teşekkür ederim. Canlar bu ay geçen ayı çok güzel kapattık. Ama bu ay biliyorsunuz bayağı bir sıkıntıdayız. Özellikle canlı yayınlarda kazandığımız paraları kayıp mı etmedik, bilmem ne mi yapmadık. Çok hatalı bir ay geçirdik. Böyle kaybetmeye devam edersek her şeyimizi kaybedeceğiz <laughs> arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gene küçük bir kasamız yok. O yüzden bu kasayı olabildiğince yukarı taşımamız gerekiyor. Yani en kötü şu kasa bir 100.000 TL falan olmalı ki bir stop deyip çıkabilelim. O yüzden böyle deneyeceğim. O yüzden büyük büyük olabildiğince vuracağım cano. Mantık çerçevesinde oynayacağım ama amacım dediğim gibi yüksek vurmak. Çünkü bayağı zor bir ay, yoksa bizi bekliyor olacak. Ve çok kötü bir alımla devam ediyoruz. Güzel, şurası belki bir tık toparlar. Ne veriyorsun dayı buraya? Güzel. Money back neredeyse olur. Bizim için avantaj. 1000 lira zarar ettik. Onu da belki buradan çıkarabiliriz. Çarpan atarsa tabii. Atmadı. Tamam, güzel. En azından zarar yok. Şöyle bir 18'de devam edelim canım. Agalar gerçekten bu ay sıkıntı bir ay. Bu ay gerçekten rezil bir ay. Yani her fırsatta şansımı deniyorum, öyle söyleyeyim kankacığım. Ama gelir gelmez oralar çok meçhul. Şu güzel combo çarpan da fena değil. Şurası ufak da olsa bir 7000 liralık bir kar, güzel. Devamı güzel olsun diyelim. Hadi oğlum be. Ya diyorum ya bunu kaybedersek çok büyük sıkıntı yani, öyle söyleyeyim kanka. Bütün ay sıkışa sıkışa bir hal olacağız. Güzel. 37 olur. 2x attık alıma. Devamı olabilirse bizim için çok çok güzel olacak. 37 41 yaptık kasayı 100 bine falan götürürüz gibi duruyor. Ama oyun çok dengesiz yani Cano. Tak diye bir kereden de alabiliyor. Her şeyimizi yani dediğim gibi kaybedebiliriz. Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum yani. Sözüm ona araba aldık anasını. <laughs> Böyle giderse ona da binemeyeceğiz kankam be. Yanarım yanarım ona yanarım ya. Güzel. Güzel. 23 de şuradan. Ver baba. Ver baba. Jettir baba. Güzel. 65 66K yaptık. Alım. Bu alım güzel oldu. Bu alım bayağı oy hala oynuyor lan. Ver lan bir elma bari. Anneni yiyeyim.
Neyse çarpanlar çiçek. Kafalar fişek, 76.000 yaptım bile kankam. Tek alım da güzel oldu. Devam edelim. Bu arada bugünün ilk oyunu değil arkadaşlar. Bugünün ikinci oyunu. Bundan önce de bir 5000 falan denedim. Abi yok. Yani gerçekten yok. İllet oldum yani, öyle söyleyeyim sana. Kankam 3200 aldım. Tak 0. 1800 aldım. Tak 0. En azından iyi kötü oynuyor şu an. Hazır oynuyorken bunu değerlendirmek lazım. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına da Telegram, Instagram, Discord, aklınıza gelebilecek bütün platformlarımı bırakıyorum. Canlı yayın günlerinden vesaire oradaki şeylere tıklayarak işte şey yapabilirsiniz, gelebilirsiniz, aramıza katılabilirsiniz. Çekilişlerimiz falan oluyor aynı şekilde Discord'da. Genelde soruyorsunuz diye söylüyorum. Bu hangisi falan filan diye. Yorumlar kısmına baktığınız zaman da bu 3. sıradaki arkadaşlar. 3. sıradakine tıklayarak buraya da ulaşabiliyorsunuz. Merak edenler için. Oynamıyorsan da kankam oynama, boş ver. Şöyle bir tane büyük vurduk. Kasayı hemen ikiye bölüyoruz hızlı bir şekilde. Dediğim gibi amacımız 100K üzeri, ne kadar hızlı ulaşırsak bizim için o kadar iyi. Böyle hızlı bir şekilde vurgunumuzu yapıp çıkmamız lazım kankam. Bugün günlerden ne yok? Fena değil. Erken geldi 500 atma bir tık. Bir tık korkutuyor. Çok erken gelince biliyorsunuz ödemiyor yani kolay kolay. Bunu nasıl toparlarız? Bunu nasıl... Ananı satayım. Geri zekalı, geri zekalı. Ya şimdi var ya bir de o 100x'i patlatmış gibi ekran kesecek. Ben verem olacağım kanka burada ya. Kanserin ham maddesi ya. Anasını sattığımın oyunu. Ver bir çarpan daha oğlum. Var zaten çarpan yerde. Ver bir tane daha. 3 şekerine tüküreyim. Yani 1700 taklam var be güzelim ya. Gene var ya germeyi başardı beni ya. Bir şekilde bu oyun beni her zaman bir şekilde beni germeyi başarıyor ya. İlginç. Ya money back alırız. Ama money back bize yetmez. Çok uzatma verdi. Öder mi bilmiyorum. Sanmıyorum. Muhtemelen ikinci alıma kaldık. İkinci de 35 mi atsak? Nasıl yapsak onu bilmiyorum işte. Money back atarsa alalım abi 35. Atmazsa bilmiyorum. Güzel. Şurası money back. 1000-2000 lira kar ettirdi sadece. Bu da 35K'lık alım için çok komik yani gerçekten. Dalga geçilecek bir tutar kanka yani. Vur lan bir tane lan.
Oğlum lan oğlum. Yine bir 42 verdi ya. Kayıp dedim. <laughs> Kayıp da edebilirdi. Kendimi bu şekilde motive edeyim bari, ne yapayım. Yapacak bir şeyim yok şu an başka. Ne yapalım büyük, büyük adam olamadıysak. Bunun gibi şerefimizi satmadık ya kardeşim. 1200 takla güzel olur. Olur. Olur oğlum. Güzel. Harbiden çiçeksin sen ya. Sen var ya nadide bir çiçek adam ya. Kankam kasam 100k üstü. Şöyle bir küçülelim. Bir tane 12 alalım. Muhtemelen ödemeyecek. Ama küçüldüğüm için belki bir el daha ödeyebilir. Belki ödeyebilir. Onu denemek istiyorum. Ödemezse de tam 100k'mız var zaten. 100k'nın altına inmeyeceğim kanka. Direkt kaçacağım. Dediğim gibi gerçekten ihtiyacım var bu paraya. O yüzden çok zorlamanın esprisi de yok. Yani arkadaşlar ben de parayı sokaktan toplamıyorum. Benim de paraya <laughs> ihtiyacım var. O yüzden ne vurursam kaçacağım demiştim. 100k güzel kazanç. Benim için okey. En azından idare ederiz. Ya şöyle ay içinde oynamaya devam edeceğim. Biliyorsunuz zaten durmayacağım yani. Şimdi aldığım olacak, verdiğim olacak. Aldığım kısımda sorun yok ama verdiğim kısımda büyük problem var. Şu an verdiklerimizi biraz toplayalım ki en azından çok içeri girmeden böyle temiz temiz ilerleyelim. Burayı niye ödemedi bu ya? Erik. Güzel. Mavi lan. Güzelsin. Üzüm şimdi. Üzüm ya da karpuz. Muz. Müthişsin. Güzel. Tamam Cano. Jübileli olabilecek bir eldi. Salalım ufaktan. 18.000 liramızı aldık. Totalde 120.000 lira falan bir kazancımız oldu. Aslında bir tane daha alabiliriz ya. Tamam bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.